Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Deniz. Evet arkadaşlar, görüşmeyeli bayağı uzun süre oldu. Bu arada kanala abone olan herkes için teşekkür ederim. Gerçekten çok mutlu oldum. Kanal beş aboneyken bir anda on sekiz aboneye çıktı. Bazıları geri çıktı. Yani yirmi, yani hiç yirmiyi görmedik de on dokuz olduk hep. on dokuzdayken böyle çıktılar, on sekize düştü. Sonra yine on dokuza çıktı, düştü. Ve bazıları dislike attı abuk sabuk falan, neyse. Onları çok takmıyorum arkadaşlar. on üç abone bir anda geldi. Çok teşekkür ederim. Bot falan da atmıyordum arkadaşlar. Arkadaşlar size bahsedeceğim iki tane şey var. Birincisi sol üstteki detayı görmüşsünüzdür. Hele şükür bana Jackie çıktı arkadaşlar. Dün çıktı. Yani bayağı kolay kasılıyor. Dün çıktı Jackie. Yani savaş kutusundan bam diye çıktı. Yani çıkarken <gasps> yaptım böyle. Hiç beklemiyordum çünkü yani artık Jackie bana çıkmayacak dedim. Abicim bana Jackie çıkmayacak dedim. Ondan sonra Crow'un aksesuarı çıktı. Heh, arkadaşlar esas bu videoya girmemin sebebini göstereyim. Burada maçta gerçekten çok enteresan bir şey yaşadı. Aa, bu ne? Oyunun yanlışlıkla arkadaşlar bug'ını buldum. Yani bunlar benim arkadaşım da değil. Ha. Random adamlar bunlar. Ya yanlışlıkla bir şey yaptık. Arkadaşlar boss'u en sol köşede bir yere sıkıştırdık ve boss oradan kıpırdayamıyor. İnanılmaz bir şey. Yanlışlıkla yaptık. Sadece orada roket atıyor. Biz boss'u oraya sıkıştırırız sıkıştırdık. Bir dövdük boss'u iyicene. Ya ne oluyor? Yani diyorum ne oluyor? Bir gelsin şimdi orası bir. Bayağı bir ekran fotoğrafını da aldım. Gerçekten çok enteresan yani hayatımda yaşadığım o El Primo ile yukarı çıkıp böyle geri geri havada uçmasından sonra yaşadığım en enteresan şey bu oldu. Bayağı iyi ya. Şimdi bir gelsin. Şimdi bunu nasıl yaptığımızı da bir yandan bir çözmeye çalışayım ben. Sonra denerim. Bunu videosunu, bu video bir büyük ihtimal popüler olmaz ama. Popüler olmayacak büyük ihtimal ama yani bir ihtimal belki videoyu görür bazıları, mesela popüler olur belki. İnsanlar da deneme, deneyebilir bence nasıl yapıldığını çözenler. Ben şimdi bakayım nasıl yapıldığını bir çözmeye çalışayım. Zaten söylediğim gibi yanlışlıkla oldu. Ah, şöyle. Heh. Arkadaşlar şimdi o boss arkadaşlar şimdi dur durun, iş burada değil. Galiba heh, evet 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 evet. Buldum. Adam geldi, onu o duvara bakın. Abi boss kıpırdayamıyor. Çok iyi. Kıpırdayamıyor. Biz onu burada iyice patakladık, dövdük. Ama burada ateş falan edebiliyor. Yumruk atamıyor. Hareket edemiyor. Çok iyi. Bakar mısınız şuna? Biz vurmasak da hareket edemiyor zaten.
<laughs> Neyse arkadaşlar, şuradan bir çıkayım. Yani siz zaten olayı gördünüz. Hepsini izleyip de zaman kaybetmeye gerek yok. Ee, zaten şey boss savaşında e, kasacak kutuları kasacağım. Ee, çılgın seviyesini geçmek yani çok daha yani daha zordu. Böyle tabii ki de işimiz çok daha kolaylaştı. Bir çılgın ikide deneyelim arkadaşlar. Ha, bu arada bahsetmedim galiba bundan da. Yani bayağı oldu, hatırlayamıyorum ama şey meteor hızı da çıktı arkadaşlar savaş kutusundan. Abicim buraya yani Jacky sandım Leon'u, buraya da Jacky ile girilmez dedim. Yani girilebilir aslında ama bence girilmez. Bayağı kutu kasacağız buradan. Ha bu arada arkadaşlar Supercell bence çok yakın bir sürede şey bu biletleri kaldıracak bence arkadaşlar. Yani biletleri kesin kaldıracak da ee, şey artık bence süresi daha çok yaklaştı. Çünkü şey eskiden tıkladık mı iki bilet veriyordu. Biletlerin gideceği haberini verdiklerinde beş bilet gitmeye başladı. Şimdi ise on tane bilet veriyorlar arkadaşlar. Çok ilginç yani, bence bu yüzden. Ha bu arada bunu deneyebilirsiniz. Boss tam ateş edecekken yaparsanız ateş edemez. Şöyle zıplatırsanız. Hadi onu bana ver ya. Üf. Neyse, çok önemli değil. Ne arkadaşlar, hayat nasıl gidiyor ya? Karantinada ben aşırı sıkılıyorum cidden. Yani evde şey yaptığım şeyler işte ders, ödev, spor. Biliyorsunuz, biliyor musunuz bilmiyorum. Ben Anadolu Ateşi'nde dans ediyorum arkadaşlar. Anadolu Ateşi'nde dansçıyım ben. Orada şey, onlara can online derste spor yapıyoruz, yani dans ediyoruz orada. Ben böyle online bir koç indirdim. Böyle challenge otuz günde şu bu falan diye öyle yapıyorum. E, gayet zevkli, eğlenceli. Sağlığıma artık çok dikkat ediyorum. Yani normalde de dikkat ediyorum da yani hiç bu kadar dikkat etmiyordum. Yani zaten ister istemez de dikkat ediyorsunuz arkadaşlar. Çünkü e, fast food falan beslenemiyoruz ya. Yani dışarıdan söyleyebiliriz ama ben tercih etmiyorum yani. E, temiz değil yani. Anlatabiliyor muyum? Böyle virüs varken dışarıdan bir şey sipariş etmek falan yok yani, cazip gelmiyor. Hem gerekli de değil. Ah, ben kardeşim anlarım bak, altmış beş yaş üstüne yasak gelir. <laughs> Ulan yirmi yaş altından ne istediniz? Onu hala anlayamadım ya. Ya yirmi yaş altına ne diye geliyor?
Yani genciz taşıyıcıyız diye mi acaba? Ay yaşları anlarım, onlar kapabilir hemen diye de. Şey yani gençlerde onlar taşıyıcıdır diye bence. Ki zaten başka bir açıklaması yoktur bunun bence. Hep çok bence diyorum ya. Ah, sizi sormalı. Arkadaşlar gününüz nasıl geçiyor yorumları belirtmenizi isterim yani şey. Çünkü arkadaşlar siz önemlisiniz benim için. Çünkü ben yani ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz merak ediyorum. Gününüz mesela nasıl geçti, ne yapıyorsunuz karantinada? Yani sıkılıyorum. Instagram sayfamı yani takip edebilirsiniz. Ee, adını söyleyeyim. Deniz Ylemaz. Ha yani Deniz alt çizgi Ylemaz on. Oradan takip edebilirsiniz. Ben oradan Brawl Stars karakterlerinin resimlerini çiziyorum. Biliyorsunuz ben oyuncuyum, orada filmle ilgili bu derken kaybettik. Öyle filmle, filmle oynuyorum ya arkadaşlar ben. Orada mesela onunla ilgili bahs- bir şeylerden bahsediyorum böyle. Güzel oluyor. Daha çok sohbet videosu oldu ya. Öyle oluyor işte. Öyle şeyleri paylaşıyorum. Günüm nasıl geçiyor falan. E, Brawl Stars karakterlerin çizimlerini yapıyorum. Mesela bir şey skin idea yaptım bir tane. Deadpool Leon. Deadpool Leon değil, Deadpool Leon. L birleşik öyle oradan. Çok güzel oldu bence çizim. Paylaştım. Sandy'nin resmini çizdim. Yakında Spike gelebilir belki. Belki şu Minesweeper'ı çizebilirim. Ya ne bileyim, Minesweeper gel gelmeyecek de. Yani ben gelmeyecek diye biliyorum. Yani çünkü herkes bu kadar bahsettiği bir savaşçıyı ne diye getirsinler. Orada arkadaşlar bu videoda size başka bir şeyden değineceğim. Şu maç bir bitsin. Arkadaşlar şöyle yapalım biz. Böyle çok uzun sürüyor mesela. Ben artık bundan sonra şöyle yapayım. Mesela maçın size tamamını mesela oynarken gösterirsem siz sıkılırsınız. Ben şöyle yapayım. Durdurayım. Son saniyelerinde mesela son dakikasında falan böyle maçı yeniden size gösteririm. Şimdi videoyu durduruyorum. Görüşürüz. Yeniden geleceğim. Şöyle dur. <laughs> Arkadaşlar son dakikada gösterecektim ama. <laughs> Arkadaşlar yine aynı olay oldu. Ben bu olayı bilerek arkadaşlar çözdüm ben bu olayı. El Primo ile duvara doğru boss bir yere sıkıştıracaksınız duvarın oraya, sonra duvara zıplatacaksınız. Arkadaşlar bakar mısınız ya? Gerçekten inanılmaz bir şey ya. <laughs> Çok iyi, çok iyi.
Supercell bu bug'ı bence acilen kaldırması lazım. Ama tabii ben istemiyorum kaldırmasını çünkü biliyorum. Yani bence birçoğunuz da biliyordur. Ya belki bileniniz vardır. Ben bunu bilmiyordum ha. Yani biliyorsunuz zaten az önce öğrendim maçta. Sonra sırrını deneyeyim dedim. Sırrını bulmaya çalıştım. Buldum. Bir deneyeyim dedim. Hiç olmaz dedim. Bir baktım olmuş. Abi deliye dönmeden şunu kesebilir miyiz? Yok ya. Kaç? iki yüz iki yüz otuz bin canı var zaten. Zor. Aa, Pam kaç Pam. Aha tam arkadaşlar galiba oradayken ateş de edemiyor baksanıza. Ay şey yani o lazerlerden sıkıyordu, sıkamadı. Acaba Supercell görse ban yer miyiz? Bence yemeyiz çünkü kendi oyunların açığı bu yani. Biz ne yapalım? Dararara. Ne de olsa bana vuramaz ki, vuramaz ki, vuramaz ki. <laughs> Çok eğleniyorum. Abi deliye dön. Oha üç bin beş yüz vuruyor hayvan. Deliye dönmüşken bile bir şey yapamıyor yani. Deliye dönmüşken roket atabiliyor. Yani her türlü roket atıyor da bu ne abi? üç bin beş yüz vurup yedi yüz sekiz yüz yakıyorsun. Ne yapıyorsun? <laughs> Adamın adı da Panda'ymış. Yeni fark ettim. Türk galiba. İnat yaptı değil mi orada? Ö- ölüyor gibi yapıp. Ben o boss'u oradan fırlatmayacağım. <laughs> Orada bir takılı kalsın bir güzel. Ama en üst seviyesi hayalet mod oluyor galiba. Arkadaşlar o zaman şöyle bir şey yapabiliriz. Hayalet modda hayalet moda bir yani bir şekilde gelebilen olursa bence bunu yapsın, buraya sıkışır boss, yani yenmeniz çok daha kolay olur. Bu arada iyi kaçtık. Galiba aldık ya. Bence net aldık. Da zor yani de bence aldık. Ne diyorsunuz? Hayır. Ay, alalım ya. Almak istiyorum. Yeter artık. Bundan yüz jeton falan gelir bence. Ah, çok zor. Allah'tan meteor hızını almışım. Yoksa şey ben direkt ölmüştüm. Bayağı kaçtım o meteor hızıyla. Hayır bak zıpla. Bak bana ay, aksesuarımı kullandırtmayın ya. Son aksesuarım. Bu arada taşıyorum adamları. Yani zaten neredeyse bütün canını ben indirdim. Boss yani bir ben ölmedim, hepsi ölmüşken oraya ben sıkıştırdım yani. Daha ne yapayım? Bence boss savaşlarında yıldız oyuncu eklenmesi gerekiyor ya. Güzel olur yani.
Kaç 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 kaç. Oh. Ucu ucuna bir saniye daha bekleseydim yedi yüz canlı yakardı. Çok zor ya. Buraya kadar gelmişken ama yenilme. <laughs> Bak lazer atamıyor. Ah! Hayır. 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 Hayır hayır hayır. Çok heyecan yaptım. Çok heyecan yaptım. Çok heyecan yaptım. Kahretsin. Kahretsin ya. Çok zor ama ya. Çok zor. Ne yapayım? Çok zor. Ve on beş mi veriyor? Yenilgiden bile kırk falan vermen lazım senin ya. Bu ne ya? Sinirlerim bozuldu. Jackie ile şey bir on bir rütbe yapayım Jackie'ye. Sonra şey kutuları açarız. Ya şu Sprout çok güçlü ya. Karaktere olan nerf'ü getirdi adamlar ama hala inanılmaz güçlü. Ya arkadaşlar karakterin en büyük avantajlarından biri şu. Her attığı tutuyor abi. Her attığı tutuyor karakterin. Yani kaçamıyorsunuz ya. İmkansız neredeyse. Çok zor kaçmanız abi. Ya nereye gidersen git bir şekilde seke seke de olsa bir şekilde geliyor. Bu arada adamlar beni bayağı noob, düşük kupada biri zannediyorlardır bence. Çünkü yani bu süper ender bir karakter yüz kupalarda falan bayağı düşük bir kupa, iki bin kupalı bir adamla oynuyorlar falan sanıyorlar bence. Çünkü yani neredeyse on yedi kupalık bir kişiye Jackie'nin yeni çıkması yani çok enteresan bir şey. Bu arada oradaki şey Sprout bayağı iyi kullandı. Tam trick shot'la gol atıyordum orada, tam şey süperimde orada sektirip vuruyordum. Sonra ben Jackie'yi çok sevdim ya. Ama her karakter de bana böyle nerflenecekken çıkıyor. Ona uyuz oluyor. Mesela nerf gelmeden önce çıkmıyor. <laughs> Abi duvarın arkasından adamları öldürüyorum. Bizim Sprout ne yapıyor? <laughs> Kendi kalesine soktu. Bilerek mi yaptı acaba? <laughs> Gel bakayım. Hadi be. Bunun kalkanı bence güçlü Jackie'nin yarısına kadar indiriyor. Mesela karşıda bir seviye Jackie mi size vuruyor? bin iki yüz vuruyor ya, altı yüz vuruyor o kalkanda. Bence gayet güçlü bir kalkan. Bu arada e, bu güncelleme şey yani Sprout Nerf'le bir değişik bir şey olmuş. Hatta bu buff olmuş. Yani güçlendirmişler bence. Süperi mesela direkt yok oluyordu. Bu sefer parça parça ola ola yok oluyor. Bak bakın bu çok yani güçlü yapmışlar. Daha çok güçlü yapmışlar Sprout'u böyle. Hele artık yakında şey Sprout bir tane bitki duvara atıyor ya, diğerini atarken diğeri kaybolursa artık hiç şaşırmam. Yani nerf manyağı yaptılar karakteri. Ama hala çok güçlü.
Evet. Açıyorum. Bım bım. Sadece Jackie'ye geliyor zaten. Oh, kırk oldu. Elmasımız. Oh, elmas yağıyor. Hadi abicim. Buradan bir şey ver. Aksesuar falan verirsin. Bu ne? Elmas yağıyor. Çok iyi. kırk sekiz elmas. Tamam. Ya ben böyle indirime giren bir skin falan almayı düşünüyorum. Ne yapalım arkadaşlar? Eh, videonun da sonuna gelelim mi? Bence gelelim. Evet arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Görüşürüz. Sizleri çok seviyorum. Öptüm. Bye bye.